Tek kaynak. Kur'an, Allah'a ve Resul'e itaati iki ayrı otoriteye değil, tek bir kaynağa itaate indirger. Biz her elçiyi Allah'ın izniyle kendisine itaat edilsin diye gönderdik. Nisa altmış dört, Allah'a ve Resul'e itaat edin, sakının. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki, elçimize düşen sadece apaçık tebliğdir. Maide doksan iki. Buradaki Allah ve Resul kalıbı iki ayrı yasa koyucu anlamına gelmez. Allah kanun koyucudur, Resul ise bu kanunları tebliğ eder. Kim Allah'a ve Resul'e isyan eder ve onun çizdiği sınırları ihlal ederse onları ateşe sokar. Nisa on dört. Dikkat et, ayet onların değil onun sınırları der. Yani sınır koyan tek otorite Allah'tır. Önemli noktalar. Resul yeni hüküm koymaz, Allah'ın indirdiğini uygular. Allah'a itaat ile Resul'e itaat tek bir uygulama alanıdır. Resul'ün tebliğ ettiği vahye uyan kişi, hem Allah'a hem Resul'e itaat etmiş olur.